Selam dostlar, daha önce de bahsettiğim Legend of Constellations diye bir oyun vardı. Mutlaka hatırlayanlarınız vardır. Hatta birkaç tane bu oyunla ilgili sponsorlu video da hazırladım. Bugün bu oyunda bir etkinlik var. Bilmeyenler için bu oyun bir play to earn. Yani oynadıkça para kazanabileceğiniz, yatırım yaptıkça kazancınızı katlayabileceğiniz bir oyun. Ben de sistemden ufak tefek kazançlar elde ediyorum. Davet kodumu da açıklamalar kısmına bıraktım. Şimdi bu oyunun bir etkinliği var. Şanslı döndürme etkinliği diye. Bu etkinliği anlatacağım size. Sarmadan izlemenizi tavsiye ederim. Hadi gelin başlayalım. Legend of Constellations hakkında en son hazırladığım videoya göz atmayı unutmayın. Şimdi bu etkinlikte ana konu gelir kahramanları ve oyunun tanıtımı. Yani oyunu tanıtarak ve arkadaşlarınızı davet ederek etkinliğe ekstra katılabilirsiniz. Ödüller ise beş yıldız Cassiopeia, beş yıldız Cepheus kahramanları ve iki artı bir eğitim kartı. Bu ödülleri nasıl kazanacaksınız ve etkinliğin kuralları neler? Hemen gelin hızlıca göz atalım. En önemli kurallar ve katılım şartı arkadaşlarınızı oyunu oynamaya davet etmeniz. Bir arkadaşınızı oyuna başarılı bir şekilde kayıt olmaya davet edin ve bir çekiliş hakkı kazanın. üç arkadaşınız başarılı bir şekilde kayıt olursa iki şanslı çekiliş hakkı kazanırsınız. beş arkadaşınız gelirse üç şanslı çekiliş, on tane arkadaşınız geldi bu sefer sekiz çekiliş hakkı kazanabilirsiniz. Ama unutmayın, bu davetlerin geçerli sayılabilmesi için Legend of Constellations'ın grubunu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka katılın. Yöneticinin yani müşteri temsilcisinin bu davetleri onaylaması gerekiyor. Detayları ben yine açıklamalar kısmına bıraktım. Şimdi bir diğer çekiliş hakkı kazanma yöntemine geçelim. Bu sefer de Legend of Constellations hakkındaki içeriklerinizi sosyal medyada paylaşarak çekiliş hakkı kazanabileceksiniz. Gelin ayrıntılara bir göz atalım. Her gün bir tane Instagram gönderisi yayınlarsanız bir çekiliş hakkı. Bu yayınladığınız gönderileri her gün ondan fazla kişi beğenirse iki çekiliş hakkı. Her gün elliden fazla kişi beğenirse üç çekiliş hakkı. Popülerseniz yüzden fazla kişi beğendi. O zaman da sekiz çekiliş hakkı kazanırsınız. Aynı davet etkinliğinde olduğu gibi buradaki gönderileri de kanıtlamanız çok önemli. Ekran görüntülerini mutlaka müşteri temsilcisiyle paylaşmanız gerekiyor dostlar. Müşteri temsilcisi onayladıktan sonra gönderileriniz çekiliş hakkı olarak sayılabilir. Son olarak da gelin bu etkinlik için alınan önlemlere ve bazı kurallara bakalım. Ben bunları zaten detaylıca açıklamalar kısmına bıraktım. Mutlaka oraya göz atın. Ayrıca Telegram grubuna da katılmayı unutmayın. Müşteri temsilcisi de çünkü orada olacaktır. Çekilişi kontrol eden kişi yani ev sahibi çekiliş listesini duyurur ve daha sonra çekilişi düzenler. Her oyuncu günde on altı çekiliş hakkı elde edebilir ve çekilişler her gün saat yirmi sıfır sıfırda grupta duyurulur. Aynı zamanda da şanslı çekiliş gerçekleştirilir. Diyelim çekilişte sizde olan beş yıldız Cepheus çıktı. O zaman iki eğitim kartı olarak ödül değiştirilir. Şanslı çekilişin sonuç kaydı çekilişi düzenleyen yetkili tarafından kayıt edildikten sonra yirmi dört saat içerisinde e-posta yolu ile katılımcılara gönderilecektir. Siz de Legend of Constellations oynayarak ve yatırım yaparak gerçek para kazanmak isterseniz dostlar mutlaka bu Etkinliğe bir dahil olun. Oyuna başlamak için güzel bir fırsat olabilir. Hazırladığım diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Hemen videoyu kapatmadan gelin size kısaca bu oyundan nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Dediğim gibi zaten ayrıntılı olarak bir önceki hazırladığım videoda bundan bahsettim dostlar. Mutlaka o videoyu izleyin. Telegram grubumuza katılın. Orada gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Şimdi bu oyunda gelir kazanmanın üç farklı yolu var. En önemli yollarından birisi N F T kahramanlarına sahip olmak. Yani bu N F T kahramanlarını satın alarak onları geliştirdikçe o kahramanların size verdiği bonusla ekstra gelir elde edebilirsiniz dostlar. Onun haricinde arena savaşı ödülleri var. Arena kurarsanız arenaya katılan ve bu arenaya girenlerin verdikleri komisyonlardan siz de komisyon alabilirsiniz. Bir diğer yöntem de lonca yöntemi dostlar. Loncanızdaki üyeler level atladıkça, kendini geliştirdikçe ve gelir kahramanlarını arttırdıkça siz de onların gelirlerinden oyun tarafından komisyonla ödüllendirilirsiniz. Kısaca bahsetmek istedim. Zaten ekranınıza şu an temsili görseller mutlaka gelmiştir. Dediğim gibi ayrıntılı bilgi için mutlaka bir önceki hazırladığım videoyu izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.